Merhaba arkadaşlar, bugün yepyeni bir Mobile Legend videosu ile karşınızdayım. Diğer videomda PUBG çekmiştim. Bu sefer de Mobile Legend çekeyim dedim. Bugün okçu ile oynayacağız. Hemen birisi almadan şu okçumuzu alalım. Mia. Güzel karakter ya, seviyorum. İlk level'larda pek işe yaramıyor ama diğer level'larda itemlerini alınca çok iyi vuruyor. Ben bunu aldım. Bir tane yakıncımız var. Yani tank sayılır. Bir tane orta. Suikastçı ya. İki tane uzakçı var bizde. Siz nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bana destek verdikçe size daha fazla bir oyun videosu ile karşınızda olacağım. Oyunun başlamasına 10 saniye kaldı. Ah. Arkadaşlar, yapacak bir şey yok ya. Siz bana hangi oyunu oynamamı söyleyin. Mesela hikayeli oyun olur, hikayeli. Sonra ne bileyim, istediğiniz oyunu söyleyin. Oynarım yani. Yeter ki like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu kadar istiyorum. Sadece bu kadar. Karşı takım biraz güçlü ya. Layla olmasaydı, bizde de Layla var ama ortadan gelmesi lazım.
Welcome to Mobile Legends!
Ben ortadan gidiyorum hep.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Bazen de alt.
Smash them!
Vallahi İsmail
All troops deployed!
ortadan geliyor. Aa, beni bırak. Oo, tank var bu işte bize.
One shot, one kill.
Bize tank var. Aa, bak bizim taktiği yapmışlar.
Where do you think you're going? I can handle that. First blood!
Hayır.
An enemy has been slain.
Ben ilk başta bir şey almıyorum. Para biriktiriyorum.
You can't run from my arrow.
You have slain an enemy. Double kill.
Oh. Aldım birini.
You have been slain.
Hayır. Ama ölecek o.
An enemy has been slain.
Hiç sıkıntı değil. 1810'luk item alacağım ben. İşte ise iyi vurduruyor. Evet. Bizde midde ortadan var. Bak adam alıyorum.
I can hit you and let you die in a mile away.
Şuna <laughs> yardım edeyim ya, biraz da çalayım şundan. Şuna biraz yardım edelim. Bir de hadi çalayım.
One shot, one kill.
Hadi hadi hop. Ah be.
An ally has been slain.
O topladı. Olsun. Şimdi şuraya bir atalım.
Watch your back.
1800 1800. Hayır hayır.
You can't run from my arrow.
Dur, o kaçmasın.
An enemy has been slain.
Aa, şey yaptı ama.
One shot, one kill. I can hit you and let you die in a mile away.
Hop. <laughs> Çaldım.
An ally has been slain. Enemy double kill.
Turtle resurrecting soon.
You have slain an enemy. Double kill.
O iki. Ah, o da gelseydi alırdım da. Kaçtı.
Request backup. An enemy has been slain.
One shot, one kill.
Hayır.
An enemy has been slain.
Ya benimkini mi çaldı?
An enemy has been slain.
Hayır hayır, olmaz olmaz, kulenin altına çıktı. Hayır hayır.
Killing spree.
Of, ben aldım.
You can't run from my arrow.
Üst ışınlanmam lazım. Savaşırken pek konuşamıyorum.
Where do you think you're going?
Odaklanmam lazım. Tamam. Şimdi sıra fırtınada.
An enemy has been slain.
Yok yok. 2350 biriktirip Vahşi Savaşçının öfkesini alacağım arkadaşlar.
Initiate retreat. Killing spree.
O biraz manayı yeniler gibi bir şey oluyor yani. Seri atmamı sağlıyor.
An ally has been slain. Watch your back.
Hayır hayır hayır. Bizimki de dövüyorlar.
An ally has been slain. Mega kill.
You can't run from my arrow.
Alırım onu. Aldım be. Ama ben de öldüm büyük ihtimal. Öldüm.
Mission
Olsun, iki kişiyi aldık. O yeter bize arkadaşlar. O köşeye gidiyormuş.
One shot, one kill.
Araba araba beni de al.
Our turret has been destroyed.
Of ya. Bak o karakter de çok güzel var ya. Para biriktirip sırf bunu almazsam namerdim.
Watch your back. You can't run from my arrow.
Şu şeyleri de alalım da parayı.
I can hit you and let you die in a mile away.
Ölüyorum. Ya keşke yapmasaydım. Çokmuş ya. Tek o zannettim. Hadi abi.
Enemy has been slain.
Helal.
Ally has been slain. Mega kill.
Bayağı iyi. Ben Emi'yi daha fazla severim. Yavaşlatıyor ya. Üst koridorda yardım istiyor. Oraya bir işaret atalım.
One shot, one kill.
Onu alır mı? Kaplumbağayı yok etti. Helal.
I can hit you and let you die in a mile away. Unstoppable. You have
Nasıl ya? Yakından görüyorlar mı onlar beni?
An enemy has been slain.
Helal. Ya şu tankı çok seviyorum ya.
Kill.
Araba oluyor. Araba olunca yanından geçersin. Ona doğru gidersen arabana binebiliyorsun. Ama sadece bir kişi binebiliyor. Binebiliyor onun yanına. Şöyle ortaya işaret atalım.
You can't run from my arrow.
İyi idare eder. Bir video daha çıkar belki.
Your team destroyed ally has been slain.
Arkadaşlar ben bir de oyunu bırakacağım dedim ya PUBG videomda.
I can
Belki bırakmayıp şey yapabilirim. Böyle eşyalarımı o kavga ettiğim kişiye veririm.
An ally has been
Ondan sonra Dirty DL yaparım.
Your team destroyed a turret.
Sıfırdan başlarım. İyi fikir. Onu yaparım belki arkadaşlar. Dirto VL yaparız. Sadece bir VL'm olur. Onu da siz kazabiliyorsunuz zaten.
9 saniye. Arkadaşlar bu arada <laughs> nasıl oynuyorum?
Our turret is under attack.
I can hit you and let you die in a mile away.
Güzel dediğinizi duyabiliyorum. Şu ultiyi bir atarsa var ya yanımdan götürebilir.
Our turret has been destroyed. Our turret has been destroyed.
Lan oyundan ayrıldı. İyi iş yapıyordu vallahi bak.
One shot, one kill.
You have slain an enemy.
Alırım.
Turtle resurrecting soon. An
You can't run from
Nasıl?
enemy has been slain.
my arrow.
Ya birbirine şey oluyor, birbirine şey oluyor.
Our inhibitor turret is under attack.
Olsun ya. Onlar kazandı, bu gerçek de şu. Şu bir oyundan çıkmasaydı.
Legendary!
Şu. Belki. Para kazandı. Para kasıp onu alacağım. Çok iyi bir karakter o. Ona göre. Şu an üstü olmuştu. Vurun yap. Aa geldi vallahi da geldi, billahi da geldi. Yoksa bot mu bu?
Legendary! Your team destroyed a turret.
Bot mu bu?
I can hit you and let you die in a mile away.
Büyük bir ihtimal bot, evet. Dönüşüyor.
An ally has been slain.
Bize hayır gelmez bottan. İşte ise bir
Your team destroyed a turret.
yani adam yok. Çok iyi vuruyorum ya. Çok iyi.
Where do you think you're going? I can handle that.
Baksanıza çok iyi vuruyorum arkadaşlar.
I can hit you and let you die in a mile away.
Our turret has been destroyed.
One shot, one kill.
Hop alayım.
Shut down.
Şunu alalım.
You can't run from my arrow.
Our turret is under attack. An enemy has been slain.
Bundan bir tane aldım.
An ally has been slain.
Bunu da aldık.
Our turret has been destroyed.
Where do you think you're going?
Şimdi ortaya yardım lazım.
An ally has been Our turret is under attack.
Hayır hayır hayır, olmaz olmaz. Lütfen lütfen lütfen.
Watch your back.
Olmaz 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 olmaz.
Our turret has been destroyed.
Olmaz olmaz olmaz. Yeniden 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 yeniden. Lütfen. Yardım lazım.
I can handle that.
Our inhibitor turret is under attack. An enemy has been slain.
Hayır, ne olur yardım edin.
You can't run from my arrow.
Şansımın sonuna kadar geldim diyecektim, benim alayla çıktı ya. Hiç haritaya bakmıyorum ben ya. Al 30 saat. Bunlar kesin aldı maç. Şu karakter çok güzelmiş, çok havalı.
Our inhibitor turret is under attack.
Bak şu atışlı var ya abi. Üstten geliyorlar.
An enemy has been slain.
Alttan geliyorlar. Şu an üstten bayağı bir geliyor. O öldü mü?
Ally has been slain. An enemy has been slain.
Öldü mü lan? Ölmüş. Nasıl hayatta kaldı o zaman orada?
Ally has our turret has been destroyed.
Bu şeyler de çok fena ya, bu botlar. Şu ama bak şu an ateş ettiğime normal birine vursaydım ölmüştü.
Where do you think you're going?
Onlardan daha fazla canı var. Savaşçılardan bence. Yardım edin. <laughs>
I can handle that.
Ne olur yapmayın. Allah kahretsin ya. Yardım edin. Helal olsun.
An enemy has been slain.
2 saat yürüyeceğim, bunu yaparım daha iyi. Hop.
Killing spree.
Canım full. Sağ alta yardım lazım.
Watch your back.
Bizimkiler alır ya. Aynen alır alır.
Killing spree. Launch attack.
Rahat. Bak kaçıyor biri hatta. Bak ileride vurmaya çalışıyorum. Aa, okçuymuş.
One shot, one kill.
Mega kill.
Bana salı.
Where do you think you're going?
Aldım. İşte bak bu sefer kimse durduramaz beni.
I can handle that.
Shut down. An ally has been slain. You have slain an enemy.
Hadi be. Benim kilimi çalmaya geliyordu. Takım arkadaş. Her şeyimi fullleyeceğim. Tek şu kaldı. Bunu pek sevmiyorum güçlendirmeyi.
Üstte şey var, onu bir alalım, keselim. Şu an bizi kimse kesemez gibi. Şu sonları da bir alırsak var ya, uf, tadından yenmez.
I can hit you and let you die in a mile away.
You have slain an enemy.
Güzel.
One shot, one kill.
Evet.
Request
İşte budur be.
Launch attack. Initiate retreat.
Şimdi güçleniyor işte bak. İlk başlarda işe yaramıyor, sonradan güçleniyor. Hayırdır?
Run from my arrow.
Ah, bu beni alır ya.
Our inhibitor turret is under attack.
Bu beni alır. Alır alır alır.
Been slain.
Bundan korkmam gerek.
Ally has been slain.
Ondan korkmam gerek. Şimdi geliyorlar.
Backup.
Şuraya bir gireceğiz var ya hepimiz. Uf, hele şu alevli var ya. Ultisi bir koysa bak yok oldu adam.
Slain.
Onu yavaşlattı, o da aldı. 20 saniyemiz var.
Our inhibitor turret is under attack.
Şöyle ölürmüş gibi oluyor da bu tarafa doğru gidiyor ya. Çok gıcığıma gidiyor. Sizin? Bir de o benim seviyeme doğru geldiğinde ya zor kesiliyor. Çok zor.
An enemy
En az benden 2-3 tane lazım kesmek için. Ne 2-3 yaptı? Allah.
Our base is under attack.
Base'e girmişler. Sırf kendimi siper ediyorum.
Where do you think you're going?
Request backup.
I can handle that.
2050 olsun şu. Yok, 2060.
Killing spree.
Hangisi daha fazla vuruyor? Bu daha çeşitli. Bunu alacağım. 2120. Şunu da keselim.
Watch your back.
An enemy has been slain.
Nasıl? Nasıl ya? Ağlayacağım. Ağlayacağım. Nasıl arkadaşlar ya? Delireceğim ya. Nasıl? Nasıl oldu? Bir dakika, bana bir anlatır mısınız? Nasıl oldu? Of ya. Hızlandırma mı açtı bu? Herhalde hızlandırma. Şunu bir alayım da ben. Oh. Tek bir tane kaldı. Hadi şimdi gelin diyorsa. Şimdi savunmazsam namerdim ben. Kaçan namert olsun.
An ally has been
Al onu artık. Al onu. Al onu. Ha, şurada küçük küçük yap. Hop, içinden geçti.
An enemy has your team destroyed a turret.
2 saniyemiz, 1 saniyemiz kalmış. Of, 14 level'ım bir de.
Where do you think you're going?
Var ya. Delik deşik edeceğim. Şuraya bir saldıralım. Şuraya bir saldıralım.
You can't run from my arrow.
Şunu da alalım bak. Gücüme bak, gücüme gücüme. Of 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 of. Bu daha fazla vurmamı sağlıyor.
I can hit you and let you die in a mile away.
Oha. Ha, bu güzelmiş o zaman. Ben bunu daha yeni aldım. Onun için. Fazla vurduğu için genellikle buna giriyorum.
Where do you think you're going?
Hı hı. Güzel bir maç görünüyor.
I can handle that.
Ama Allah kahretsin işte.
One shot, one kill.
Hadi aldım lan.
Initiate retreat.
Ya kaçtı. Kaçmasaydı belki.
You can't run from my arrow. Where do you think you're going?
Unstoppable. An ally has slain Lord. An ally has been slain.
Evet arkadaşlar. Şimdi bir rest çekelim, canımızı dolduralım. Lord gelecek şimdi. Lord geldi mi patlar. Şu an oyun bitti sayılır yani. Biz kazandık. Bak ben taşıdım şu an eli. Taşımış varsayıyorum. Yani bu niye aşağıdan gitti? Ortadan gitseydi daha mantıklıydı. Yok. Sağ taraf biraz daha şeymiş, canı azmış. Onun için herhalde. Şunu da alalım da.
One shot, one kill.
Nasıl? Bak.
Your team destroyed a turret.
Ya git işte kardeşim, git ya.
You have been slain.
Git ya. Oğlum kimse yok. Düşman olsaydı var ya. Nasıl gitmişler diye yemin ederim. Düşman arkasında beşli gezerdi bak. Maç biterdi o zaman da. O ittiriyor bunu bak. Helal olsun.
Monster kill.
Uf.
Your team destroyed a turret.
Maç bitti. %100.
An enemy has been slain.
Bitti bitti. Hiçbiri uğraşmıyor. Bu uğraşıyor sadece. Yo, iyi vuruyor lan. Canı da gram gitmiyor ha bizim vurduğumuz gibi.
Godlike.
Şimdi gitmeye başladı.
An ally has been slain.
Kimse yardım etmiyor ona. İyi iyi, bayağı iyi hem de. 3, 2, 1. Hayır, almasın onu. Onu almasın. Hemen ortaya gitmem lazım. Ortadan gireriz. Orta kulede mahvolmuş. Hemen oradan gireriz. Ne olur almasın ya. Almasın ya.
You can't run from my arrow.
Her şeyim full. 15 level'ım. Beni kimse durduramaz. Hatta gücümü, o maç biter de ben şurada gücümü bir göstereyim. Bak fiu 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 fiu.
Watch your back.
Hele şunu aldım mı? Bak görüyor musun adamın şey robotun canını? Vıt vıt. Pat pat bitti.
Your team destroyed a turret.
Of, şu an fullüm var ya arkadaşlar, bakın her şeyim full. Her şeyim. Maç bitecek %100 şu an. Of of. Nasıl ama nasıl?
I can have that.
Shut down. You have slain an enemy. Double kill.
Maç biter burada.
Triple kill.
Bitti. Bitiren kim ben? İşte bu yüzden bu karakteri çok seviyorum.
Victory!
Victory. Kaç kill almışız? Of. Elit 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 1 oldum. Yes. İşte budur. 6.9 PvP'm olmuş. Genellikle sol üstlerde takılmışım. Aşağı neredeyse hiç inmemişim. 14 kill. Ve takımda yok. Takımın ikinci sayılırız ama benimle birlikte bir kişi daha var. Ondan. Şöyle tebrik edelim. Şöyle. Takım iyi oynadı. Neyse arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın. Bay bay.